Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle hangi burçlara geçtik? Dolunayımız için 16 Kasım'daki Terazi, Akrep ve Yay burçlarına geçtik. Haydi bakalım. Kartlarımızı karıştıralım. Terazi, Akrep ve Yay burcumuz için kartlarımız bakalım bizlere neler söyleyecekler. Evet. Şimdi terazi, akrep, yayı şöyle alıyorum. Teraziden başlıyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım ne gelmiş? Şahin ruhu geldi. Peki. O çok iyi. Öncü ay, birlik, sabır ve o kadın. Sevgili teraziler. Şimdi size bir yol görünüyor. Kutsal ruh rehberiniz olsun. Bir manevi, şifalı bir yol. Kutsal ruh. İçsel bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu size bunu getirecek. Para konusunda çok bolluk bereket geliyor bir kere. Eğer ki bir davete katılacaksanız, bir topluluğa katılacaksanız, bir sosyeteye girecekseniz cesur olun ve ilk adımı atın diyor. Sosyeteye girmek ne demek? Yani yeni bir camiaya. Mesela hani bir kursa başlarsınız, orada yeni insanlar tanırsınız. O sizin yeni camianızdır. Veyahut da bir dernek üyesisinizdir. Derneğe gideceksinizdir. Yani katılın, gidin. Bunları yapın diyor. Topluluğa karışın diyor. Bu dolunay size topluluğa karıştıracak, sosyalleştirecek size. Size bu özelliği verecek. O yüzden gönül rahatlığıyla bu insanlarla görüşebilirsiniz. Davetlere katılabilirsiniz diyor. Yani kendinizi geri çekmeyin diyor. Hayatınıza müdahil olan bir kadından bahsediyor. İster hani terazi erkeği olun, ister terazi kadını olun. Üçüncü kadın yüzünden ilişkiniz zarar görüyor diyor. Aile ilişkiniz olabilir, sevgilinizle olan ilişkiniz olabilir, aşk, iş hayatınızdan bir kadın olabilir, okul hayatınızdan bir kadın olabilir. İlla sadece aşk olarak algılamayın. Hayatınıza müdahil olan bir kadından bahseder. Bu kadına karşı sabırlı davranmanız gerektiğini söylüyor size. Çünkü siz zaten biliyorsunuz ya, bu kadınla aranız soğuk sanki. Bakın burada sabır kartında burada kar taneleri var, dalların üstünde karlar var yani soğuk bir ortamdasınız. Bekliyorsunuz, sabrediyorsunuz ama içinde bulunduğunuz durum pek de sıcak değil. Etrafınız sıcak değil.
Olsun, siz sabrediyorsunuz ve çok kısa bir süre zaten. 13 gün falan bekleyeceksiniz galiba, değil mi? Ya da 10 gün mü bekleyeceksiniz, öyle bir şey. Ayın 13'ünden demiştim çünkü. 23'üne kadar bir sabredin. Çünkü dolunayın etkisi bu. Ama bir kadın peyda olacak. Bir şey böyle bir çıkacak ortaya. Sabredin, hiçbir şey yapmayın diyor. Para konusunda eğer ki bir kredi almak, kredi çekmek durumunuz varsa veyahut da daha önceden birisine borç verdiyseniz borcunuzu geri alabilirsiniz bu dönemde. Dolunay size bunu verecek veyahut da krediniz onaylanacak veyahut da siz birisine borç para verecek olabilirsiniz. Eliniz bol olsun diyor. Eğer ki böyle bir konumdaysanız sevgili teraziler. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Dolunay size bunları getirecek. Aman üçüncü kadına dikkat diyorum. Şöyle de bir sarışınlık simgesini verdi. Ya da biraz böyle fettan bir kadına da benziyor. Haberiniz olsun. Peki. Akreplere geçtik. Haydi bakalım. Şimdi sevgili akrepler. Akrep burcu zamanında zıt burcunuz olan Boğa burcunda gerçekleşen bir dolunay. Bakalım size ne getirecekmiş? İki balık alt alta çıktı. Yeni ay balıkta ve balık kartımız geldi. Şimdi zürafa ruhu büyük resmi görün diyor. Olaylara baktığınız zaman büyük resmi görmeniz gerekiyor. Meditasyon yapın ve derin düşünün. Çünkü bir şeylerden memnun değilsiniz aslında. Bir memnuniyetsizliğiniz var sizin sevgili akrepler. Yükselen akrep, güneş burcu akrep, ay burcu akrep, hangisini yaşıyorsanız. Daha çok genelde güneş veyahut da yükselen burcu hissettirir kendisini yaşantınızda. Onu yaşarsınız ama ay burcunu da yaşayanlar oluyor elbette. Şimdi bir şeylerden memnun değilsiniz. Sanki bu biraz sizin aşk ilişkinizle alakalı. Dördüncü çakra gelmiş, yani kalp çakranızla alakalı gelmiş. Meditasyon yapın ve derin düşünün altına, yeni ay balıktanın altına balık kartı geldi. Verdiğin kararlar yönünü şaşırtıyor. Düşündüğün kişi seninle ilgili kararsızlık içinde diyor. Siz misiniz acaba kararsızlık içinde olan, yoksa gerçekten de sevdiğiniz birisi var, o da mı kararsızlık içerisinde? Bir bakalım. Bakın buraya yine Akrep Burcu geldi. Şimdi diyor ki burada bir sorumluluk alma durumları söz konusu sevgili arkadaşlar. Yani dünyevi kısmetinizle alakalı bir derin derin düşüneceksiniz. Peki bu dünyevi kısmetiniz, düşündüğünüz kişi veyahut da olay sizin için hayırlı mı? Evet, dengeye geleceğiniz kişi veyahut da bir olay. Fakat balık burcunu yine verdi burada. Bir araya gelmek konusunda ruh eşi bağlantılığınız da var. Bir araya gelmek konusunda bazı durumlar söz konusu ama bu adam Evet, sizi istiyor. Eğer ki aşkla ilgili ise. Siz de onu istiyorsunuz, o da sizi istiyor ve siz mutlaka, yani büyük konuşmayayım ama yani bir evlilik görünüyor size sevgili arkadaşlar. Bakın yani bu kadar da olmaz yani. Bakın tılsım onlusu geldi, kılıç şövalyesi geldi. Her şeyi değiştiren, değiştirmek isteyen, savaşan ve bu da bakın aynı çatı altında bir araya gelmek, söz, nişan, düğün kartıdır ama aynı zamanda bir ev satın almadır. Bu adam sizinle ortak bir evde oturacak olabilir. Veyahut da bu kadın sizinle aldığınız evde oturacak olabilir. Sizin erkekseniz beni bu şekilde dinliyorsanız bu kadınla evlenmek ciddi niyetlerdesiniz. Ama bir düşünüyorsunuz, bayağı bir bu işi yapacağınızı düşüneceksiniz. Bir de tek uçluluk kartı geldi. Siz bu işi başaracaksınız çünkü odaklanacaksınız. Tek uçluluk, tek bir yöne gidiyorsunuz. Peki sizin aklınızı karıştıran ne? Sizi mutsuz eden ne sevgili arkadaşlar? Uzak mesafe ilişkisi olabilirmiş aranızda veyahut da aranızda toplumsal büyük bir farklılıklar söz konusu. Din, dil, yaş, ırk, ondan sonra eğitim, kültür, gelenek, görenek bir farklılık var. Sizi bu tutuyormuş. Bayağı da tutmuş yani. Öyle bir iyi bir tutuş bu. Yani nasıl yapacaksınız bunu diye düşünüyorsunuz. Veyahut da o da onu düşünüyor olabilir. Dilekleriniz gerçekleşecek sevgili arkadaşlar. Her ikiniz de birbirinizin dileği ve duasısınız. Bunu sakın unutmayın. Sevgili akrep burçları, bu dolunay etkisi size tahmin ettiğinizden de çok güzel şeyler getirecek. Çünkü zıt burcunuz. Akrep ayındasınız. Kendi burcunuzun ayındasınız ve size muazzam şeyler getirecek. Değişim dönüşüme hazırlanın siz. Hazırlıklarınızı yapın. Bir kılık kıyafet, şöyle <laughs> bir dış görünüşe şöyle bir cila. <laughs> Sevgili arkadaşlar, şöyle bir kendinizi bir güzelleştirin bakalım. Geliyor gelmekte olan. Veyahut da gidiyorsunuz bakalım bu bayanın ayağına olarak görünüyor. Evet, sizin de yorumunuz bu şekildeydi. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Size de maşallah diyorum. Bütün kötülükler sizlerden uzak dursun. İşlerinizi, planlarınızı planladığınız gibi yapınız. Hiçbir aksilik çıkmasın. İyi enerjiler sizinle birlikte olsun. Bu videoya denk gelen bütün herkesin, bütün daha doğrusu akrep burçlarının iyiliğine olsun her şey. Kötü enerjiler buraya gelmesin. Evrenden, sistemden buraya bunu koyuyorum, bu şeyi. Blokajı koyuyorum yani kötülük gelmesin sizlere. Hadi bakalım şimdi yay burcuna geçelim.
Evet, haydi bakalım sevgili yay burçlarına geçtik. Bakalım bu dolunay sevgili yay burçlarına neler getirecekmiş. Çok sevdiğim bir kart geldi. Yusufçuk ruhu. Ay renklere bakın, harika. Bayıldım. İçim açıldı. Hemen buraya bir tane kart alalım. Şimdi sevgili yaylar. Oo, harika geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk kartımız gerçek yanılsamanın ötesindedir dedi. 22 numarayla Yusufçuk ruhu geldi. Çok güzel bir karttır. Çok rengi çok güzel bir karttır. Yani beni çok böyle cezbeden. Zaten destenin tamamı çok güzel de. Yanına imparatoriçe olarak geldiniz. Birçoğunuz, bu videoyu dinleyenlerin birçoğu bayan olabilir. Dişil enerjinizi çok yükseltecek bu dolunay. Size çok yarayacak bu. Değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur dedi. Değişken ay geldi size de. Kendinizi adadığınız konularla alakalı özellikle de topluluk gelmiş. Sanki sosyal medyayı çok aktif kullanıyor olabilirsiniz. Ya da çok sosyal bir insan olabilirsiniz. Çok böyle kalabalığa girip çıkıyor olabilirsiniz. Buraya kendinizi çok adamışsınız. Adayacaksınız. Bu dönemde, bu 10 günlük süreç içerisinde, yani ayın 13'ünden itibaren ben size 2 gün öncesinden, 3 gün öncesinden aldım 16'sındaki dolunayı. Ayın 13'ünden 23'üne kadar bayağı bir haşır neşir olacaksınız. Çok aktiflik verecek size. Çok da takdir edileceksiniz. Bolluk, bereket enerjisi, imparatoriçe baş tacı yapılacağınız bir enerji verecek size dolunay. Bir de burada şey dedi, mezar kartını verdi. Bir son yaşayacaksınız. Ama bu son size neler getirecek biliyor musunuz? Denge, güneş ve bakın yine topluluk kartını verdi. Ya siz bir cemiyete üyeyseniz veyahut da bir topluluk bir şeye hükmediyorsanız, çünkü imparatoriçe ile topluluk alt alta geldi. Yani sizin böyle sözünüzün geçtiği bir yer, sanki bir parti binası gibi veyahut da bir okul gibi. Burada siz bir şeye sonlandıracaksınız ama aynı zamanda da bir şeye başlayacaksınız. Hani sanki bir görevinizin bitişi başka bir göreve başlayacaksınız gibi. Hani öğretim görevlisinden ayrılıp profesör olmak gibi bir şey. Hani bu size çok yüksek bir şey getirecek sevgili arkadaşlar. Çok mutlu olacaksınız.
İlk başta biraz da sizin kalbinizi burkacak ama siz aslında yanlış olacak hani üzülmeniz. Dolunay size bunu getirecek. Kesinlikle bir bitiş. Ama muazzam bir de bir başlangıç getiriyor. Çok şaşıracaksınız bu işe. Ve bu sizin sahip olduğunuz toplulukla alakalı bir şey. Atıyorum çok böyle hani çevreniz çok geniştir. Mesela hani bir şimdi marka vermeyeyim. Hani bu bazı markalar vardır ya, makyaj malzemeleri satarlar hani. <laughs> Öyle bir insansınız da çok kişi, çok kadın tanıyorsunuzdur mesela. Veyahut da bir erkeksinizdir. Bir şirkette çalışıyorsunuzdur. Çok kadın olabilir bu şirkette. Veyahut da kadın olmasına da gerek yok. Çok kalabalık bir şirkette çalışıyor olabilirsiniz. Okulda çalışıyor olabilirsiniz. Ve spor camiasında çalışıyor olabilirsiniz. Güvenlik olarak çalışıyorsunuzdur. Gün içinde gelen gidenin haddi hesabı yoktur çalıştığınız yerde mesela, yani hani atıyorum. Hani öyle bir sizin bir şeyiniz var. Bir toplulukta olma durumunuz var sizin. Kalabalıktasınız siz. Bu 10 gün içinde bir kalabalık ama nasıl hem de yani. Stadyum gibi <laughs> tabiri caizse. Hadi o kadar da demeyeyim de hani bir şirket diyelim sizin için. Burada bir bitiş ve burada bir başlangıç getirecek size Dolunay sevgili arkadaşlar. Güzel bir şeyler geliyor. Gerçek yanılsamanın ötesindedir dediğine göre siz daha iyilerine layıksınız. Bunu göreceksiniz. Ama siz bunu kabul edemeyeceksiniz ilk başlarda. Çünkü bir adanmışlığınız var. Görevinize adanmışlık olabilir. Belki emekliye ayrılacaksınız. Bu da olabilir. Bir bitiş ama özgürlük, bir güzellik, belki bir ikramiye alacaksınız. İşte onunla bir şeyler yapacaksınız. Size neler açılacak bilmiyoruz ama çok güzel olacağı söyleniyor kartlarımızın. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum ve sanırım son gruba geçiyoruz. Oğlak, Kova ve Balık burcuna geçeceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.